Herkese esenlikler değerli arkadaşlar. Bu videomuzda yasalar ve insan. Yasalar niçin yapılıyor? İnsanlar devlete karşı korunmalı mı yoksa devlet mi insanlara karşı korunmalı? Zaten sorunun ana bel kemiğini oluşturan şey de burasıdır. Bizim gibi ülkelere baktığınız zaman, Türkiye gibi geri kalmış ülkelere baktığınız zaman kutsal olan şey vatan, millet, işte millet de yani bir e, soyut bir kavramdır. Bunlar sanki içerisinde yokmuş gibi öyle bir e, kutsallaştırırlar ama o milleti oluşturan bireyleri de acından öldürürler. Şimdi bunları kutsarlar. Bayrak, ezan, işte bilmem ne, bunları kutsarlar. E, devlet kutsaldır. Devletin sürekli korunması gerekir insanlardan. İnsanlar cezalandırılır. Devlete karşı bir suç işlediği zaman, suç işledi de işte şu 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 suçlar, devlete karşı işlenen suçlar, devlete karşı işlenen suçların cezası vardır arkadaşlar. Türk Ceza Yasasında da vardır, anayasasında da vardır. Örneğin bir Alman anayasasını açtığımız zaman şimdi diyecekler ki ya Almanya'yı ne kadar övüyorsun? Övme falan değil. Değerli insanlar, siz Türkiye'de, biz de aynısı, aynısı sizin gibiydik. Yani Türkiye'de yaşarken biz diyorduk ki en vicdanlı insan Türk insanı. En ahlaklı insan Müslüman, Türk Müslüman insanı. En e, böyle acıyan, vicdanı olan insan Türk Müslüman olan. En kahraman, en cengaver, en savaşçı Türk Müslüman. Böyle biliyorduk. Bu şekilde eğitmişlerdi. Bu şekilde biliyorduk. İnsandan önce vatan, devlet gelir. Öyle öğrendik. Fakat işte Avrupa'ya baktığınız zaman, örneğin bir Alman anayasasına baktığınız zaman Alman anayasasının birinci maddesi, ikinci maddesi, üçüncü maddesi, dördüncü maddesi, internette Türkçesi var. Açıp okuyabilirsiniz. Bakın şurada vardı. Durun ben size mesela birinci maddesini, ikinci maddesini, sadece birinci, ikinci maddesini hemen Almancasından ya da Türkçesinden okuyayım arkadaşlar. Bakın.
Anayasanın birinci maddesi, Alman Anayasası'nın birinci maddesi insanın onur ve haysiyetinin korunması. Birinci maddesi. Şimdi bu maddeleri ben okuyayım. Siz kendi bizim Türkiye'nin anayasasıyla karşılaştırabilirsiniz. Bir de tabii bunlara bağlı olarak ceza yasaları vardır. Ceza yasalarına baktığınız zaman Türkiye'de kanun koyucu sürekli devleti merkeze almış, sürekli devleti korumak için yasalar çıkartmış. Ama buradaki Avrupa'daki demokrat ülkelerdeki yasalar insanı merkeze almış, sürekli insanı devletten korumak için yasalar yapmış. Bakın madde bir Alman Anayasası'nın insanın onur ve haysiyetinin korunması birinci şıkkı. İnsanın onur ve haysiyeti dokunulmazdır. Bizde dokunulmaz olan şeyleri biliyorsunuz. Anlatmaya gerek yok şimdi. İnsan onur ve haysiyeti dokunulmazdır. Tüm devlet erki, bütün devlet gücü, devlet birimleri, mekanizması ona saygı göstermek ve onu korumakla yükümlüdür. Maddeye bakın arkadaşlar şimdi. Anayasanın birinci maddesi. İnsan onur ve haysiyetini birinci sırada yer alıyor. İnsan onur ve haysiyeti ve diyor ki devlete de sen bunu korumak ve kollamak zorundasın. Neyi? İnsan onur ve haysiyetini. İkinci bölümü, birinci maddenin ikinci bölümü. Alman milleti, Alman halkı bu nedenle dokunulmaz ve devredilmez insan haklarını, yani insan hakkı dokunulmaz, zedelenmez, devredilmez diyor. Yeryüzünde her insan topluluğunun barışın ve adaletin temeli olarak kabul eder. Adaletin temeli neymiş? Adaletin temeli insanın onur ve haysiyeti. Onun korunması, muhafaza edilmesi. Üçüncü şık arkadaşlar. Aşağıda belirlenen temel haklar yasama, yürütme ve yargı organlarını doğrudan doğruya bağlar diyor bak. Yargı organlarını direkt ilgilendirir diyor. Nedir o? Yaşam hakkı. Madde ikiye geçiyor. Yaşam hakkı. Her canlının, her insanın yaşam hakkı var. Kişiliğin korunması. Kişi özgürlüğü. Herkes başkalarının haklarını ihlal etmemek ve anayasal düzen çerçevesi içerisinde Geleneksel bir yapı içerisinde kişiliğini serbestçe geliştirme hakkına sahiptir. İkinci şıkkı, herkes yaşam ve beden bütünlüğünün korunma hakkına sahiptir. Bu çok önemli arkadaşlar, beden bütünlüğü. Yani e, mesela bir insanın saçını başını çekip yolamazsınız. O onun bedeninin aksesuarı bütünlüğüdür. Kişi özgürlüğüne dokunulamaz. Mazereti yok bunun bakın. Kişi özgürlüğüne dokunulamaz. Sen yolda giderken bir bekçi geliyor sana, kaldırıyor, kalk lan ayağa diyor. Arıyor, üzerine arıyor. Kimlik soruyor. Gereksiz yere. Gerekirse tokat atıyor. Gerekirse kolunu büküp yere yıkıyor. Yani silah var adamda. Dokunulamaz. Bu haklar ancak bir yasaya dayanılarak, örneğin evinde oturuyorsun, senin özgür hakkındır o. Kişisel hakkındır. Kimse senin kapını zorlayamaz. Ancak bir mahkeme kararı veya herhangi bir yasayla sana gelinir. En büyük kutsal olan şey budur. Madde üç. üç madde okuyacağım zaten arkadaşlar. Gerek yok fazla. Yasa önünde eşitlik. Ayrım yasağı. Yani ayrımcılık yasak. Bu Cumhurbaşkanıdır. Bu Anayasa Mahkemesi Başkanıdır. Bu İçişleri Bakanıdır. Bu Başbakandır. Böyle bir şey yok arkadaşlar. Yasa herkese uygulanabilir. Herkese. Hatta ben yöneticiye olanca hakaretleri, küfürleri edebilirim. O çünkü hata yaptığı zaman, yönetimde hata yaptığı zaman benim ona söyleme hakkım var ama onun bana yok. Denge ancak böyle kurulabiliyor. İnsan ancak böyle korunabiliyor. Yasa önünde eşitlik, ayrım yasağı. Bütün insanlar yasa önünde eşittirler. Erkek ve kadınlar eşit haklara sahiptirler. Devlet, kadın ve erkeklerin eşitliğinin gerçekten sağlanmasını özendirir. Devlet özendirir. Ve varılan eğer bir dezavantaj falan varsa diyor, giderilmesi için de bunun için çaba gösterir. Cinsiyeti, soyu, ırkı, dili, yurdu ve kökeni, inancı, dini veya siyasi görüşleri dolayısıyla hiç kimse mağdur edilemez.
Ve hiç kimseye imtiyaz tanınamaz. Şimdi diyeceksiniz ki bizde de var bazen böyle anayasa. Var ama fakat diye altını doldururlar hemen. Ve ceza yasalarına baktığınız zaman hepsi devleti korur. Bugün Cumhurbaşkanı'na hakaretten bir yılda otuz bin insan ya mahkemelik olmuş. Ne demek Cumhurbaşkanı'na hakaret? Siyasi görüşleri dolayısıyla hiç kimse mağdur edilemez ve hiç kimseye imtiyaz tanınamaz. Hiç kimse özür ve sakatlığından dolayı, eğer sakatlığından dolayı mağdur edilemez. Şuraya bakıyor musunuz arkadaşlar yasaya? Sizin ayaklarınız yoksa eğer binanızda sizi alıp yukarı ikinci, üçüncü katta oturuyorsanız, diyelim ki üçüncü katta eviniz var, asansör yok veya asansörle bile yalnız başınıza gidemiyorsunuz. Siz o evde sizin. Trafik kazası geçirdiniz, ayaklarınız gitti. İşte sizin mağdur olma hakkınız yok. Sizi o devlet evinize tek başınıza veya bir yardımcı göndererek size evinize çıkıp inmenizi, alışverişinizi etmenizi, sokağa çıkmanızı, gezmenizi sağlamak zorunda. Apartmanın girişini çıkışını sakatlara göre düzenlemek zorunda. Eğer yoksa oturduğu yerde ama onu başka yere alıp orada hayatını kolaylaştırmak zorunda. Bir madde daha okuyayım arkadaşlar. Düşünce beşinci madde, pardon dördüncü madde, din, vicdan ve inanç özgürlüğü. Askerlik hizmetinin reddi. Ben askere gitmiyorum. Savaşa gitmiyorum. Bu konuda özgürüm. İnsanı öldürmek istemiyorum diye bilme hakkı vardır insanın. Evet. Din ve vicdan özgürlüğü ile din ve dünyevi inanç özgürlüğüne dokunulamaz. Yani adama niye cumaya gidiyorsun, niye camiye gidiyorsun, niye kiliseye gidiyorsun denilemez. Ve devlet de mezhepçiye göre, mezhepçiliğe göre, din, din ve mezhep ayrılıklarına göre hareket edemez, etmez, zaten etmiyor da. Örneğin ben dinim yok mesela, benden vergi kesip götürüp kiliseye veremez. Bana sormak zorunda. Ben verirsem veririm. Vermezsem benden zorla alamaz. Türkiye'deki gibi değil. Şimdi değerli insanlar, sizler, Türkiye'de yaşayan insanlar gerçek anlamda demokrasinin, insan haklarının ne olduğunu bilmediğiniz için zannediyorsunuz ki en iyisi bizde. Hayır.
Yahu bakın şimdi bir şey söyleyeceğim. Bugün Türkiye'de asgari ücret, bırakın asgari ücreti, fakirlik sınırı, fakir. Ya fakir yaşamaya razısın değil mi? Fakir yaşamaya razıysan sekiz bin lira maaşın olması lazım. sekiz bin Türk lirası şu an için maaşının olması lazım senin. Veriyorlar mı sana bu maaşı? Yok. İşte sen onurlu ve haysiyetli olamıyorsun onun için. Onurlu ve haysiyetli olamıyorsun. Aç insanın onuru olmaz. Haysiyeti olmaz. Bir yerlere bağlanır. Onur ve haysiyetinden taviz verir. Sen açlık sınırının altında maaş alıyorsun. Açlık sınırının. Türkiye'de TÜİK verilerine göre açlık sınırı şu anda asgari ücretin üstünde. Ve üstelik, üstelik insan, bakın insan yaşam hakkı diyor ya. Bak Almanya Anayasası'nda önce yaşam hakkı. Yaşamak zorundasın. Öyleyse yemek zorundasın, su içmek zorundasın. Sana suyu bile satıyor. Su, su. Su. Elbette ki Almanya'da, Avrupa'da, şurada, burada da, Amerika'da da su, şişe suyu falan satılıyor. Ama su sadece içmek için değil, temizlik için, şunun için, bunun her şey için geçerlidir. Zaruridir. Eğer maaşınız yoksa sizin, bunları ödeyecek su parasını, şunu bunu ödeyecek maaşınız yoksa devlet size yardım ediyor. Ya su, su bir de vergi alıyor senden. Suyu sana satıyor, üstelik bir de vergi alıyor. Zaten sen su içemiyorsun. Paran yok. Yani açlık sınırının altına düşmüşsün. Orada hala demokrasi, özgürlük şu bu gibi laflar diyorlar. Peki diyelim ki insanlar fakirse sen niye fakir değilsin yöneticilere? Niye fakir değilsin arkadaş? Sen de fakir gibi yaşa o zaman. Bunun ayrımına varamıyoruz işte. Demokrasi nedir? İnsan hakları nedir? İnsan gibi nasıl yaşanır? Bunları bilmediğimiz için, bu kavramları hiç duymadığımız için veya özgürlükler için mücadele etmediğimiz için istediği gibi bizi ne yapıyorlar? Yönlendiriyorlar. Ne demek ya? Açlık sınırının altında asgari ücret mi olur? İnsanları açlığa mahkum ediyor. Ondan sonra da dünyaya göya bilmem ne yapıyor falan filan. Halifeyim diyor, dört diyor, dokuz diyor. Ümmetin lideriyim diyor. Yapmış hırsızlığı adam. Soymuş, vurmuş vurgunu. Yüzlerce arabayla sağa sola gidiyor. Cuma namazına gidiyor. Binlerce polisle. Sana da açlık sınırının altında asgari ücret veriyor.
Evet değerli insanlar. Bu tür konuları bir arkadaşım yazmıştı şey olarak, e, yorum olarak okudum onun yorumunu. İşte Almanya'da bu durumlar nasıl? Onun için anayasadan örnek verdim sadece şu anda. Seçimler nasıl oluyor? İnsanlar nasıl seçiyor? Bunları tek tek zaman zaman arka arkaya değil de yayınlamaya çalışacağız. Esen kalın değerli insanlar. Onurlu, haysiyetli yaşamak için mücadele edin. Korkmayın. Hak istemek, hak istemek alnı açık bir şekilde, özgürlük istemek, hürriyet istemek insan karakterinin getirdiği bir şeydir. Onurunuz, haysiyetiniz yükselir. Böyle mücadele ettiğiniz zaman, özgürlük mücadelesi ettiğiniz zaman. Başka insanlar da gıpta eder size, saygı duyar. Esen kalın.